Antakya Belediyesi'nce Habib-i Neccar Dağı İzmir Caddesi'nde yapımı tamamlanan havaların biraz daha ısınmasıyla birlikte yakın zamanda vatandaşların hizmetine sunulacak olan Antakya Belediyesi Sosyal Tesisleri sezon açılışını bekliyor. Yakın zamanda hizmete girecek olan lokanta, piknik ve dinlenme alanı olarak vatandaşlara, yerli ve yabancı turistlere hizmet verecek olan tesis, Antakya Belediyesi tarafından daha önce bölgede yapımı tamamlanan seyir terasları ve yürüyüş yolları ile de bütünlük sağlayacak. Habib-i Neccar Dağı eteklerinde her biri 50 metrekare genişliğinde olan 13 seyir terası kent yaşayanları tarafından piknik alanı, mesire yeri olarak kullanılıyor. Yazın bunaltıcı havalarda özellikle hafta sonlarını dağ havası alarak güzel vakit geçirmek, serinlemek ve dinlenerek değerlendirmek isteyen kent halkı Habib-i Neccar Dağı eteklerinde İzmir Caddesi'nde bulunan seyir teraslarını piknik yeri olarak tercih ederek hoşça vakit geçirme imkanı buluyor. Seyir teraslarının yanı sıra aynı mekanda yapımı tamamlanan Antakya Belediyesi sosyal tesisleri kısa bir zaman sonra da vatandaşların hizmetine girecek. Sosyal tesiste misafirlere alakart servis hizmeti sunulacak. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak alanı içerisine dahil edilecek olan tesiste insanlar aileleriyle birlikte hoşça vakit geçirmenin yanında ister gece ister gündüz Antakya ve çevresini kuş bakışı olarak izleme imkanına sahip olacak. Kent ekonomisine de büyük katkı sağlaması hedeflenen tesisler İzmir Caddesi ve çevresini canlandırarak cazibe merkezi haline dönüştürecek. Tarihi güzelliklerin yanı sıra doğal güzellikleriyle de ön plana çıkması için çalışmaların yürütüldüğü Antakya'da yerli ve yabancı turistlerin daha fazla zaman ayırarak güzel vakit geçirmeleri de sağlanmış olacak.